Olala'nın yeni mücadelesine hoş geldiniz. Kasaların içinde ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyor musunuz? Bizi izlemeye devam edin. Vay, tüm kasalar çok güzel. Benimki hariç. Ha, şansına küs. Aç hadi. Umarım içinde iğrenç olmayan bir şey vardır. Mavi peynir mi? Ne koku ama. En hafif deyimiyle berbat kokuyor. Ay, Nick, bana da mandal versene.
No.
Bunu aklından bile geçirme. Of, bazen çok huysuzsun. Tamam, bunu yemeliyim sanırım. İğrenç.
Awesome!
Başardın. Anlaşılan peynir dışarı çıkmak istiyor. Böyle daha iyi. Ve artık güvendeyiz. O kadar emin olmazdım. Aman tanrım, nefes alamıyorum. Gözlerim bile yaşardı. Çok komiksin. Ah Nick, hadi. Ne? Sıra bende. Bu da ne? Basitmiş. Şimdi izleyin.
Okay.
Harika. Tik tak. Zaman çok çabuk geçiyor. Aa, ne oldu? Büyük anne, merhaba. Ben büyük anne değilim. Sen ne yaptın? Onu bana ver. Vay, bana ne oldu? Haline bak. Acaba benim kasamın içinde ne var? Biraz toz ve bir peri resmi var. Ne işe yaradığını kontrol etmem gerekiyor. Vay! Harika görünüyorsun. Ben de beğendim. Ama sen pek iyi görünmüyorsun. Belki sihirli tozum sana da yardımcı olur. Yaşasın! Eskiye döndüm. Kendim oldum. Harika. Vay, şanslıyım. Roxy'den şanslı olduğum kesin. Ha? İlk ben başlayacağım. Hadi bakalım, açalım. Vay, çok sayıda meyve ve çilek. Meyvelere bayılırım. Ah, buldum. Chloe, dinle. Harika bir fikir Nick. Katanam yanımda olduğu için şanslıyım. Ne zaman ihtiyacın olacağını asla bilemezsin. Kia! Hazır. Artık meyvelerim kesildiğine göre onları yemek çok kolay. Alkış lütfen. Bu daha iyi.
Awesome!
Lezzetli.
What?
Ne oluyor? Siz de mi istiyorsunuz? Tamam, alın bakalım. Chloe, sıra sende. Ne? Harika, bir bakalım. Gözlük ha, çok havalı. Ne işe yarayacak peki? Biraz Nutella istiyorum. Vay, peki şimdi neyi seçeyim? Kesinlikle. İnanamıyorum. Umduğumdan daha fazlası var burada. Aa, Huggy Wuggy tarafından saldırıya uğradım. Bu kadar stresten sonra biraz tatlıya ihtiyacım var. Evet, bu çok daha iyi. O cidden çok şanslı. Tamam. Roxy, şimdi sıra sende. Felaket, bu brokoli. Onu yiyeceksin, hadi. Daha iyi bir fikrim var. O kadar kötü gelmesin diye bir brokoli smoothie yapacağım. Tabii hala berbat görünüyor ama yine de eskisinden daha iyi. Of ya, kendimi toparlayıp hepsini içmem gerek. Ha, şaka yapacağım. Ne? Ne oluyor? Nick? Ha, Roxy, sen gerçek bir Hulk'sun. Yaşasın. Lezzetli bir şeyim var. Vay canına. Ne güzel bir pasta. Bu gerçekten havalı. O kadar güzel ki onu yemeye kıyamıyorum. Umarım tadı da görüntüsü kadar güzeldir.
Mmm, yummy.
Umduğumdan bile daha iyi.
Please.
Çok iştahlı yiyorsun. Ne? Yeni bir iPhone mu? İnanamıyorum. Ah, çok kaygan. Ah hayır, düştü ve parçalandı. Yazık oldu. Bekle, bu gerçek değil. Bir çikolata. Çok havalı. Neden bana bakıyorsun? Roxy, aç hadi.
Okay.
Bu sihirli bir asa. Ne işe yaradığını merak ediyorum.
What?
Ben uçuyorum, aman tanrım. Ona yardım etmeliyiz. Buldum. Beni aşağı çekin. Neden bu kadar zor? Aa! Vay be, teşekkürler Nick. Çok kirlendim ama. En azından ayakların yere basıyor. Pekala, sıra bende gibi görünüyor. Bunlar solucan mı? Ve gerçekler mi?
No! Bence onları yemelisin. Hayır, şaka mı yapıyorsun? Biraz sos ekleyeyim, ne yapayım? Ne? Bitmiş mi? Sos yok mu yani? Bu felaket. Tamam, yapacak bir şey yok. Ne kötü ama. Jöle solucanlar çok lezzetliler. Uyan! Ay, ne kadar iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey yemedim. Ha! Nick'e yine iğrenç bir şey geldi.
Okay.
Benim neyim var? Doritos cipsleri. Havalı.
What?
Neden hepsini döktün? Yakında göreceksin. Bir kule yapacağım. Onları bu şekilde yemek daha kolay olacak. Havalı.
Mmm, yummy.
Acaba lezzetliler mi? Hey! Cipslerimden ellerini çek. Aa! Tişörtüm. Tamam tamam, sen kazandın. Sana söylemiştim. Şimdi senin sıran. Aç onu. Tamam tamam, bana kızma. Salyangoz mu? Hadi be. Korkuyor musun? Ha! Çok komik. Bana cipslerini ver. Vay canına. Gerçekten işe yarıyor. Teşekkürler sevgili salyangoz ama ben cipsleri daha çok istiyorum. Sıra sende. Buradaki de ne? Starbucks kahve bardağı mı? Tamam, o kadar da kötü değil. Vay canına, şarj seviyemi görebiliyorum. Görünüşe göre ne kadar çok kahve içersem o kadar şarj olacağım. Ha, dondunuz. Tüm cipsleri yeme şansım var. Nasıl bu fırsatı tepebilirim ki? Şimdi daha iyi görünüyorsun. Ah, bir şişe suya ne dersin? İşte oldu. Şarjım bitti. Şimdi çok eğlenceli olacak. Ne? Neden elimde bir şişe su var? Aa! <laughs> Çok komiksin. Chloe, bunu sen mi yaptın? Al bakalım. Amma da şanssızım ya. Chloe, başla. Skittles. Bu şekerlemelere bayılıyorum. Önce yeşil bir tane yiyeceğim. Hiçbir şey olmamış gibi görünüyor. Neler oluyor? Yemyeşilim. Ben de deneyeyim. Ne demek, benim için sakıncası yok.
Yüzüne renk geldi. Çok doğru. Ben sarıyım ve sen kırmızı. Ne harika şekerlemeler. Ya tüm renkleri tek seferde yersem? Vay! Tıpkı disko topu gibisin. Aa! Aa! Kafama ne oldu? Aman tanrım, çok korktum. Hadi bakalım ve sıra yine bende. Kıyma mı? Görmek istediğim son şey. Senin için bir hediyem var. Hayır, daha büyük bir kaşık lazım. Çok naziksiniz kızlar. Of ya, hiç lezzetli kokmuyor. Kusacağım galiba. Hadi, neredeyse bitti. Iy, tadı çok iğrenç.
Oh my God. Come on!
Kızlar artık yapamam. İpleri elimize alalım. Roxy, tut onu. <laughs> Kafanda kıyma var. <laughs> Ne yaptığını gördün mü? Tamam, şimdi ben kasamı açacağım. Bu kola en sevdiğim içecek. Tüm şişeyi tek solukta içebilirim. Hayır, aa, neden dökülmüyor? Bu jöle. Çok havalı. Ne oluyor? Çıkaramıyorum. Ah hayır, döküldü. Masadan da yerim, sorun değil. Hala çok lezzetli. Vay, çok şanslıyım. Umarım harika bir şeydir. Vay, 3 boyutlu kalem. İnanılmaz. Harika değil mi? Hey, çekin ellerinizi. Benim kalemim. Onunla bir şeyler çizeceğim. Mesela yıldız. Gerçekten çok güzel. Süper. Lola, sıra sende. Ah hayır, iğrenç bir şey. Hatta korkunç. Balıklı dondurmamı yiyemeyeceğim. Hadi ye. Iy, pekala deneyeceğim.
Hey.
Hayır, ısır. Son derece iğrenç, berbat. Çok kötü. Sıra bende. İçinde ne var? Japon balığı. Vay. O kağıt da ne? Bir dilek. Ne dilesem? Her zaman Japon balığım olsun istemiştim. Onun için süslemem bile var. Balığım çok sevinecek. Bir fikrim var. Nick ne yapacağını bilmiyor. Hey balık, hayalime ortak olur musun? Vay, leziz dondurma. Harikasın Japon balığı.
Benim de bir fikrim var. Hey, balık nerede? Lola, bu benim dileğimdi. Ne yaptığını sanıyorsun? Belki de geç değildir. İşe yaramadı. Haksızlık. Merak etme. İstersen kalemimi alabilirsin. Kızlar, açıyorum. İçinde kola mı? Daha ilginç bir şey bekliyordum ama sorun değil. Nefis. Nick, iğrençsin. Hadi Lola, aç. Yine berbat bir şey. Domates suyu mu? Daha kötüsü de olabilirdi ama yine de felaket. Beğenmedi. Açabilir miyim? Ha? Şişenin içinde ne var? Harika bir renk. Garip kokuyor ama deneyeceğim. İğrenç. Neler oluyor? Küçülüyorum. Ne oldu? Aman tanrım, küçücük oldum. Seni masaya koyalım. Evet, böyle daha iyi. Teşekkürler. Hey Nick, bir fikrim var. Anladım. Lizzie, dikkat et. <laughs> Çok eğlenceli. Bence daha fazla dökmeliyiz. Caniler, ben büyüyorum. Nasıl yaparsınız? Bir daha küçük insanlara karşı oyun oynamadan önce iki kez düşünün. Nasıl, beğendiniz mi? Artık tek kirli olan ben değilim. Alın bakalım. Şaka yapıyoruz. Sonunda. Umarım lezzetlidir. Acaba ne var? Aa, yiyecek değil. Harika silah. Hey, dikkat et. Gözüme geldi. Kasayı aç. Umarım kötü bir şey yoktur. Ah hayır, brokoli. İğrenç kokuyor. Neye gülüyorsunuz? Bir fikrim var. Hey Lola, bak. Nick, beni unuttun herhalde. Ye. Aa, planım başarısız oldu. Yemeliyim. Çok kötü. İnsanlar bunu nasıl yiyor? Sıra bende. Acaba ne var? Prenses tacı. Vay, denemeliyim. Harika. Gerçek kraliçe gibiyim. Vay, benzedim mi?
Harika. Zil mi? Nasıl çalışıyor? Vay, tatlıya bakın. Çilek ve kremalı en sevdiğimden. Çok lezzetli görünüyor. Aa, tadı da mükemmel. Hey, ben de tatlı istiyorum. Silahını ver. Al bakalım. <laughs> Çok komik. Bakın ne yaptınız. Tacım kırıldı. Üzgünüz majesteleri. Çok kabasınız. Çok güzel taçtı. Hadi ama endişelenme. Düzeltirim. Bantla yapıştıracağım. İşte. Aman tanrım, çok korkunç. Yine de teşekkürler Nick. Ah, şanslıyım. Ben değilim. Sihirli bir şey. Harika. Nick, açacak mısın? Hayır, teşekkürler. Pekala. İlk kimin açacağına taş kağıt makas oynayarak karar verelim. Lola kaybetti. Açıyorum. Bakalım ne var? Vay, en sevdiğim kurabiyeler. Onlara bayılıyorum. Çikolata damlaları çok lezzetli. Kimse fark etmeden içine bakacağım. Nick, hile yapma. Seni görüyorum. Tamam, yine de sıra bende. Fare olamaz. Çok tatlı. Çok güzel. Çok kötü. Eldiven giysem iyi olur. Hey fare, buraya gel. Arkadaş olalım. Lola, çabuk aç. Açıyorum. Vay! Bu sihirli değnek mi? Çok havalı. Her zaman istemişimdir. Nasıl çalışıyor? Sallasam? Vay! Kurabiyelerim kocaman eve dönüştü. Harika. Farecik, sevimli eve bak. Senin için. Denemek istiyorum. Ah, farenin ne işi var? Hiçbir fikrim yok. Lola, bir daha salla. Gördünüz mü? Nasıl büyüdüğüne bakın. Neyim var? Harika, şanslıyım. Acaba ne? Vay, kocaman jöle. Çok dolgulu. <laughs> Harika. Hey, çekin ellerinizi. Lizzie, aç bakalım.
Okay.
Tamam, bir bakalım. Acı sos mu? Hayır ya, korkunç. Acı yemeyi sevmiyorum. Ah, hayır, yanıyorum. Çok komiksin. Lola, sıra sende. Tamam, açıyorum. Bu da ne? Uzaktan kumanda mı? Ne yapmalıyım? Lizzie, neden sosu tekrar içtin?
Kendimi tutamıyorum. Ah jöle. Umarım yardımcı olur. Harika. Düğmeye basarsam ne olur? Geriye mi sarıyor? Süper. Bir daha ve daha fazla. Aa, ne oldu? Çalış. Hayaksi. Bir tur daha. Harika. Neden bu kadar şanssızım? Nick fark etmeden kasaları değiştireceğim. Böyle daha iyi. Ah, bu nasıl oldu? Kutum yine berbat. Ah hayır. <laughs> Adil oynamalısın. Kurnaz Lizzie. Her neyse, burada ilginç bir şey var. Vay, iPad. Her zaman istemişimdir. Tüm oyunları indirip oynayacağım. Sanırım onu kaybettik. Ama oyunlar gerçekten harika. Sen oyna. Ben kasamı açacağım. Ne? Çiğ mısır. Nasıl yemeliyim? Denemeye çalışacağım. Ay, berbat. Sıra bende. Davul sesi lütfen. Şapka. Niçin? Vay, artık sihirbazım. Bayanlar ve baylar, karşınızda büyük sihirbaz. Nasıl çalışıyor? Belki de içindedir. Çok garip. Hey, mısırını alabilir miyim? Zaten ihtiyacın yok.
Okay.
Pekala. Abra kadabra. Vay, patlamış mısır oldu. Harika. Alkışa gerek yok, çok basit. Aha, ama bunların hepsi benim. Süper. Hey Nick, iPad'imi şapkaya koyalım. Nasıl istersen. Abra kadabra, boom. Harika. Pekala, çikolatalı iPad. Harika değil mi? Gerçekten harika. Teşekkürler Nick. Gerçek bir sihirbazsın. İlk defa bu kadar lezzetli tablet görüyorum. Videoyu beğenmeyi ve Olala kanalına abone olmayı unutmayın.